Ayşe.
Şefim gerçekten çok zor bir hafta geçirdim. Yani iş yapsaydım bu kadar yorulmazdım. Beynim, aklım. Bunların hepsi bana o kadar bir baskı oldu ki çok üzüldüm yani gerçekten. Yoluma devam edebildiğim için çok mutluyum. Arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Valla bekliyordum. Ne yapmak? Biliyordum ya. Gerçekten ya. Aferin.
Şokta şu anda.
Evet, şok olmuş yani. Tahmin ettim ama gelecek.